Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi sizlerle beraber program okur yazarlığıyla ilgili sorular çözelim istedim. Ee, bu sorular video ders notumuzda yer almıyor. Aslında spontane olarak soru çözerek pekiştirmenizin daha mantıklı olacağını düşündüm. Ha, video ders notumuzun içeriğinde çıkmış sorular var mı? Var. Her konunun peşine çıkmış soruları koyduk ama ekstra bir de soru çözümü yapalım istedik. Gelin sizlerle beraber program okuryazarlığına yönelik birkaç soru çözelim ve sorularla işlediğimiz bölümleri pekiştirelim. Gelsin ilk sorumuz. Bak bize ilk soru ne diyor? Diyor ki, buna göre bireylerin kazandıkları davranışlar aşağıda verilen kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Hangi kavramları vermiş arkadaşlar? Bana bir eğitim türü, bir de Posner'ın program türünü vermiş. Hadi sorumuzu okuyalım da bulalım. John Dewey'e göre eğitim bireyi kendi yaşantıları yoluyla geliştirmektir. Bireyler yaşantıları sonucu olumlu davranışlar kazanabilecekleri gibi olumsuz davranışlar da kazanabilir. Bak bana ne diyor? Diyor ki olumlu davranış kazanacağı gibi olumsuz davranış da kazanabilir demiş. Arkadaşlar biz eğitimi ikiye ayırmıştık. Formal eğitim ve informal eğitim olarak. Formal eğitim sonucunda sadece olumlu davranış kazanılırken informal eğitim sonucunda hem olumlu hem de olumsuz davranış kazanılırdı. E bak burada ne demiş? Olumlu veya olumsuz davranış kazanabilir. O zaman bu neye örnektir? Bu bizim için informal eğitime bakıyorum. İnformal eğitim olmayan seçeneklerimizi eleyelim hemencecik. İnformal eğitim olmayanları Adana'yı eledim, Bursa'yı eledim, Ceyhan'ı eledim. Diyarbakır'la Edirne kaldı. Edirne niye kaldı hocam? Çünkü informal eğitimin bir diğer adı neydi? Doğal eğitimdi. Devam edelim okumaya. Bireyler bu davranışları kazanırken fiziki şartlar, çevre, sosyal medya gibi kaynaklardan yararlanırlar. Arkadaşlar Posner'ın program boyutlarında örtük yani gizli program bana ne diyordu? Diyordu ki kardeşim ben bireylerin edindiği informal yani gelişi güzel öğrenmeleri mi temel alırım? Evet. E bak bireylerin fiziki şartlar aracılığıyla, çevre aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla edindikleri öğrenmeler nasıl öğrenmelerdir? İnformal öğrenmelerdir. Gelişi güzel öğrenmelerdir. O zaman sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Diyarbakır seçeneği. Diyarbakır seçeneği yani Diyarbakır seçeneği yani ne olacak arkadaşlar? İnformal eğitim ile örtük program olacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı. Devam edelim, gelsin ikinci sorumuz. Bakalım ikinci sorumuz bize ne demiş, bize ne sormuş arkadaşlar. Diyor ki <clears throat> buna göre gözde öğretmene verilen doküman aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklerimize bak. Eğitim programı, öğretim programı, ders programı, yıllık plan, ders planı demiş arkadaşlar. Bakalım.
Kırk Geçit Ortaokulu'nda matematik öğretmeni olarak atanan Gözde, derslerini planlaması için okul tarafından dersinin bir kademedeki tüm faaliyetlerini vermiş. Bak, kademe dediğimiz şey nedir? Bak, kademe dediğimiz şey. Ortaokul bizim için bir kademe midir? Evet, Gözde öğretmen ortaokul öğretmeni. O zaman ne yapmış? Der, bir kademe vermiş. Yani ortaokulu vermiş. E ne öğretmenidir Gözde öğretmen? Matematik. He, dur bakalım şimdi. Matematik ortaokul. Şimdi saygıdeğer öğretmenler. Matematik ve ortaokulum vermiş. Evet, ortaokul benim için nedir? Kademedir. Matematik dediğim şey benim için nedir? Derstir. Doğru mu? Doğru. Bir dersin bir kademedeki tüm planlı faaliyetlerini içeren program neydi arkadaşlar? Bu bizim için öğretim programı anlamına mı geliyordu? Evet, bu bizim için öğretim programı anlamına geliyordu. Peki hocam, eğitim programı dediğin şey de neydi? Eğitim programı okul içi ve okul dışı yaşantıların tamamını bünyesinde bulunduran en kapsamlı fakat ayrıntısı en dar program türüydü. Eğitim programı kapsamında neler vardı arkadaşlar? Öğretim programı ve ders programı neyin kapsamındaydı? Eğitim programının, eğitim programı, öğretim programını ve ders programını ne yapardı? Kapsardı. Bunun yanı sıra geziler, etkinlikler, kurslar, sosyal kulüp faaliyetleri tamamı yine neyin bünyesinde yer alırdı? Eğitim programının bünyesinde yer alırdı. Hocam, ders programı dediğin şey de neydi? Ders programı dediğim şey bir dersin bir sınıf seviyesindeki planlı faaliyetleriydi. Yıllık plan dediğim şey neydi? Yıllık planda ünitelendirilmiş yıllık planda öğretmenler eğitim programı, öğretim programı ve ders programı aracılığıyla yılın başında zümre öğretmenleriyle birlikte toplanıp hangi kazanımı, hangi öğrenme çıktısını hafta hafta, ay ay böldükleri plana biz ne diyorduk? Yıllık plan. Son olarak ders planı yani günlük plan neydi bizim için? Burada da bir veya birkaç ders saatini atacağımız adımdan alacağımız nefese kadar ayrıntılı bir şekilde ne yapardık? Planlardık demiştik. Bu sorumuzda ne yaptık? Böylelikle çözmüş olduk. Geldik üçüncü soruya. Geldik üçüncü soruya. Bakalım üçüncü soru bize ne demiş? Diyor ki yukarıda verilen soruların karşılık geldiği ögeler aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar bizim programlarımızın kaç tane ögesi vardı? Dört tane temel ögesi vardı. Hedef, içerik, eğitim durumları ve değerlendirme olmak üzere. Ben sizlere program okuryazarlığını anlatırken bundan bahsettim. Geleneksel isimleri nedir? Hedef, içerik, eğitim durumları, değerlendirme. Çağdaş isimlerinden bahsettim ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modelindeki bu ögelerin karşılık geldiği isimlerden bahsettim. Şöyle bir algı lütfen sizlerde oluşmasın. Hocam adı değişti. E bunlar değişen öğeler mi? Hayır, öge aynıdır. Sadece ne oluyor? İsimlerinde değişiklikler meydana geliyor yıllar içerisinde. O zaman hadi gel bakalım.
Ne sorusuna yanıt veren hangi ögeydi benim için? Ne sorusuna yanıt veren öge benim için içerikti. Niçin neden sorusuna yanıt veren hangisiydi? Niçin neden sorusuna yanıt veren benim için hedefti. Ne kadar sorusuna yanıt veren hangi ögeydi? Değerlendirme ögesiydi. Nasıl sorusuna yanıt veren öge hangisiydi? Bu da benim için eğitim durumları ögesi olacaktı. O zaman sırasıyla içerik, hedef, değerlendirme ve eğitim durumları olacak. Sorumuzun doğru cevabı Diyarbakır seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde hedefi ne olarak isimlendirmiştik biz? Öğrenme çıktıları olarak isimlendirmiştik. Lütfen unutma. Devam ettim. Hop. Bir diğer soru. Diyor ki buna göre Baran öğretmenin uyguladığı etkinlik poster'ın program türlerinden hangisine yöneliktir diye sormuş arkadaşlar. Bakalım ne yapmış Baran? <clears throat> Köy okulunda çalışan Baran öğretmen öğrencilerinin daha önce pizza yemediklerini ve tadını merak ettiklerini fark etmiştir. Bunun ardından sponsor bularak öğrencilerin tamamıyla birlikte pizza yeme etkinliği düzenlemiştir diyor. Ha. Arkadaşlar, Baran öğretmenin yaptığı işe bakalım. Bak, Baran öğretmenin yaptığı etkinlik planlı bir etkinlik mi? Evet, öğretmen kendisi yapmış bunu. Planlı bir etkinlik. Baran öğretmenin yaptığı etkinlik <clears throat> resmi programda yer alıyor mu? Hayır, resmi programda yer almıyor. E ben size konu anlatımında anlatmıştım. Yapılan iş planlıysa ve resmi programda yer almıyorsa bu bizim için neyin kapsamındaydı? Bu bizim için ekstra programın kapsamındaydı demiştik. Hocam peki resmi program dediğin şey neydi? Resmi program teorik, teorik ve yazılı olarak okullara gönderilen programdı arkadaşlar. Eğitim programının posterdaki karşılığı demiştik. Uygulamadaki program neydi? Resmi programda yer alan konuların öğretmen tarafından sınıfta ele alınması uygulamadaki program. Resmi programda yer alan konuların öğretmen tarafından herhangi bir sebeple ele alınmaması neydi? Bu da bizim için ihmal edilen programdı diye anlatmıştık. Sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği. Devam edelim. Hop. Bakalım bu soru bize ne demiş? Heh, bu da içerik düzenleme yaklaşımlarıyla alakalı bir soru. Arkadaşlar ben program okuryazarlığı kapsamında bu sene M E B A G S sınavında içerik düzenleme yaklaşımlarından bir soru bekliyorum. Hatta beklediğim soru da sarmal programlamadır. Lütfen dikkat edin. Gelin bakalım soruya. Diyor ki bir ders programında konular kendi içerisinde anlamlı bir bütün teşkil edecek biçimde altı parçaya ayrılmıştır.
Bu altı kapsamlı konu için ayrı kitaplar ve etkinlikler düzenlenmiştir. Çünkü her biri kendi içerisinde bir bütünlük oluşturmuştur demiş bana. Biri diğerinin devamı ya da ön koşulu değildir. Aralarında herhangi bir ön koşulun olmadığını ve ilişki olmadığını söylemiş. Biz bundan derslerimizde bahsettik size. Bak diyor ki altı tane neye ayırmış? altı tane parçaya ayırmış diyor arkadaşlar. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü, beşinci ve altıncı parça. Parçalar arasında herhangi bir ilişki yok. Herhangi bir ön koşul yok demiş. Bu bizim için hangi içerik düzenleme yaklaşımıydı arkadaşlar? Modüler içerik düzenleme yaklaşımıydı demiştik. Peki hocam sarmal içerik düzenleme yaklaşımı neydi? Arkadaşlar sarmal içerik düzenleme yaklaşımında ön bilgi ile yeni bilgi birleştirilirdi. Sarmal içerik düzenleme yaklaşımı genişleyerek tekrarı ne yapardı? Temele alırdı demiştik. Piramitsel neydi? Piramitselle çekirdeği karşılaştırarak anlatmıştık hatırlıyorsanız. Piramitselde de çekirdekte de ilk yıllarda ne vardı? Ortak konular vardı. Ama ilerleyen yıllarda piramitselde <clears throat> çekirdekte ne olurdu? Ortak konular bırakılır, kendi alanlarında uzmanlaşılırdı. Buradan sonra ne oluyordu? Piramitselde uzmanlığımız önceden belliydi. Piramitselde yalnızca bir alanda uzmanlaşma imkanımız vardı. Fakat çekirdek böyle miydi? Hayır. Çekirdekte birden fazla alanda uzmanlaşabilirdik. Çekirdekte uzmanlığımız önceden belli değildi demiştik. Doğrusal programlama dediğin şey neydi hocam? Doğrusal programlama kapsamında ise ne vardı? Konular, üniteler, başlıklar arasında bir ön koşul, bir aşamalılık vardı. Birinci konuyu, birinci üniteyi bitirmeden ikiye, ikiyi bitirmeden üçe ne yapamıyorduk? Geçemiyorduk demiştik. Devam. Al sana bir diğer içerik düzenleme yaklaşımı sorusu. Bakalım soru bize ne demiş? Diyor ki <clears throat> farklı disiplinlerin bir araya getirilmesiyle oluşturulan hayat bilgisi dersi İçerisindeki üniteler okulumuzda hayat, ülkemizde hayat şeklindedir. bir, iki ve üçüncü sınıfta genişletilerek ele alınan bu üniteler kazanımlarının pekiştirilmesi, önceki ünitenin üzerine yenilerin eklenmesini ve çocuğun ihtiyaçlarına, yeteneklerine, gelişim düzeyine uygun içerik belirlenmesini sağlamıştır. Bak ne yapıyor? Genişleterek tekrar mı ediyor? Evet. Önceki üniteyle yenisini birleştiriyor mu? Evet. O zaman az önce anlattığım şeydir bu arkadaşlar. Nedir bu bizim için? Bu bizim için sarmaldır. Sarmal nerede? Yok. Hemen şunu silelim.
Bayram niye sarmalı koymamışsın buraya?
Yanlış yazmışım öğretmenim.
Yapma böyle şeyler ya. Arkadaşlar bu nedir bizim için? Sarmal içerik düzenleme yaklaşımıdır. Sorumuzun yeni cevabı Edirne'dir diyoruz. Devam. Hop. Bir diğer soru. Bu da tasarım yaklaşımları ile alakalı bir sorudu. Tasarım yaklaşımlarımızın ne olduğuna tek tek bakmıştık. Detaylı olarak ele almıştık. Hadi bakalım. Temel özellikleri verilen tasarım yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bak ne diyor? Farklı derslerin ortak bir konu etrafında etkinliklerle ilişkilendirilerek ele alınması. Bak ortak konu ve ilişkiden bahsediyor. Bir de diyor ki bu, bu tasarım yaklaşımında öğretim etkinlikleri öğretmenlerin planlamalarını işbirliği içerisinde gerçekleştirmelerini gerektirir diyor. Bak ortak bir konudan bahsediyor. Ortak bir konum ne olsun? Ortak konum on dokuz Mayıs olsun. Bu ortak konu kapsamında farklı dersler arasında ne yapmamı istiyor? İlişki kurmamı istiyor. Arkadaşlar bu bizim için neydi? Bu bizim için disiplinler arası yani korelasyonel tasarım yaklaşımıydı. Sorumuzun doğru cevabı Diyarbakır seçeneğidir. Peki hocam disiplin yaklaşımı neydi? Disiplin yaklaşımında her bir ders bir disiplin olarak kabul edilirdi ve her bir ders kendi bünyesinde okutulurdu. Matematik bir disiplindir, Türkçe bir disiplindir. Ayrı ayrı okutuyorsam disiplin yaklaşımı. Hocam çekirdek neydi? Çekirdek neydi? Bak bu çekirdek içerik düzenlemedeki çekirdek değil. Arkadaşlar bu çekirdeğin hatta bir diğer adı var. <clears throat> Bu çekirdeğin bir diğer adı <clears throat> core yaklaşımdır, tamam mı? Bu şunu diyor. Diyor ki kardeşim ben bir toplumsal sorun belirleyeceğim. Bu belirlediğim toplumsal sorun doğrultusunda dersler oluşturacağım. Mesela ne belirledim? İşte toplumsal sorun olarak e, iletişim belirledim. İletişim problemi bizim toplum olarak bir sorunumuz. Bu sorunu çözebileceğim dersleri belirliyorum. Sonra insanları getiriyorum. İnsanlara bu soruna yönelik belirlediğim dersler aracılığıyla öğretim yapıyorum. Ardından onları tekrar toplumun içine gönderiyorum ve bakıyorum sorun çözülmüş mü, çözülmemiş mi? Ve çekirdek yaklaşım toplumu bir ne olarak görürdü? Toplumu bir laboratuvar olarak görürdü. Hocam geniş alan neydi? Arkadaşlar geniş alan <clears throat> tasarım yaklaşımında ise şu yapılırdı. Birkaç tane ders birleştirilip, bütünleştirilip tek bir ders olarak okutulurdu. Hocam örnek ver. Örnek vereyim sana. Antropoloji, coğrafya, vatandaşlık. Bunların birleştirilip sosyal bilgiler adı altında okutulması nedir? Geniş alan tasarımının örnektir. Veya fizik, kimya, biyoloji birleştirilip fen bilimleri adı altında okutulması nedir? Geniş alan tasarımına örnektir. Devam edin. Heh, bir de yaşam şartları. Yaşam şartlarında da güncel dünyaya yönelik bir sorun ele alınırdı. Bu soruna çözüm aranırdı dedik. Devam. Hop. Al sana bir diğer tasarım yaklaşımı sorusu. Bak diyor ki Sosyal bilgiler dersinin tarih, coğrafya, sosyoloji, siyasi bilimler, antropoloji ve ekonomi bilimlerinin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuştur. Bak dersleri birleştirmişim, tek bir ders yapmışım. O zaman bu nedir benim için? Az önce bahsettik. Geniş alan tasarımıdır demişim arkadaşlar. Burada bahsetmediklerimiz var. Bak süreç tasarımından az önce bahsetmedik. Süreç tasarımı neydi? Arkadaşlar genellikle okul öncesi eğitimde kullanılırdı süreç tasarımı. Ve öğrencilerin en iyi öğrendikleri öğrenme yolu bulunur. Bütün dersler ortak öğrenme yoluyla öğretilirse ne yapılıyor demiştik? Süreç tasarımı kullanılıyor demiştik. Hocam efendim yaşantı merkezli neydi? Arkadaşlar yaşantı merkezliği de biz çocuk merkezli tasarımla birlikte ele almıştık. Çocuk merkezli tasarımda öğrencileri görmeden öğrencilerin gelişim özelliklerini dikkate alarak program hazırlıyorduk. Yaşantı merkezli tasarımda öğrencilerimizle karşılaştıktan sonra onların ilgi ihtiyaçlarını belirliyorduk ve buna yönelik olarak program hazırlıyorduk. Hocam radikal neydi? Radikalin bir diğer adı romantik tasarımdı arkadaşlar ve radikal tasarımda şöyle bir şey vardı. Bu okul sistemine tepki gösterirdi. Derdi ki bire, bırakın bireyleri okula gitmek yerine ilgili oldukları alana yönelik ne yapsınlar? Yönelsinler, buna yönelik eğitim alsınlar derdi radikal tasarım. Bakalım başka sorumuz kalmış mı? Hayır, kalmamış. Böylelikle sizlerle birlikte program okuryazarlığını sorularla da pekiştirmiş olduk. Sınıf yönetimi derslerinde görüşmek üzere.